Arkadaşlar, bugün merkezden aldığım alışverişleri göstereceğim. Bileklik yaptığım için ben de böyle süs bile yaptım tarzıma. Siz görün. <coughs> Biraz hastayım, kusura bakmayın, hadi başlayalım. İçi dolu. Bir bileklik aldım merkezden. Şöyle takayım. Güzel oldu. Bir boncuk boncuk aldım arkadaşlar. Bir dakika. Böyle stickerlar aldım kendime. Çok güzel değil mi? Sonra birinci ipimiz. İki tane ip aldım kendime boncuk yaptığım için. Sonra bir tane birinci boncuk yıldızlı. İkinci boncuk yıldızlı. Değişik değişik yıldız aldım. Sonra bir tane daha böyle aldım. Bir tane harfli aldım. Bir tane böyle incili aldım arkadaşlar. Sonra şöyle aldım. İçine renkli renkli falan var. Sonra şöyle papatya papatya dolu dolu. Dolu değil mi? Sonra bunun kalplisi. Bunların ikisi de aynı şekli falan aynı ama yapısı farklı. Böyle bu kalpli yapılmış. Bu da çiçekli yapılmış. Çok tatlı. Bu da renkli boncuklarımız. Böyle bir tekrar göstereyim. Böyle. Papatyalı şu kısmı çok beğendim. Sonra şu yıldızlıya. Sonra böyle böyle. Bunları hepsini aldım arkadaşlar. Şöyle iki tane ip aldım. Lazım oluyor diye. Birisi beyaz, birisi yeşil. Sonra şu tatlılar değil mi? Böyle kaç tane? 1, 2, 3, 4. 4 tane sticker aldım arkadaşlar. Çok tatlılar. Bunlar. Sonra ipler. Bu kadar avuç dolusu. Avuç dediğim bu kadar boncuk. Ben kutu getireceğim. Kutumu getireceğim. İçine dolduralım. Arkadaşlar şöyle bir kutum vardı böyle sakız kutusu kutusu. Bu kutunun içine dolduralım. Şimdi ilk önce harf paketini açalım. Şöyle yapıştılar. Doldurduk. Paketimizi şuraya katalım. Sonra şu yıldızları katalım. Ama çok sevimli, gülen yüzlü hem de.
Yapışkanı yapışıyor. Şuradan gözüküyor zaten. Sonra şu renklileri katalım. Çok sevimliler arkadaşlar. Sonra döküldü ya arkadaşlar. Sonra böyle incili aldım arkadaşlar. Çok tatlılar. Dökelim. İnciller de bu şekilde içine dolduruyorum. Çok tatlılar. Sonra şunları dökelim. Çok tatlılar. Bunlar da böyle şeyler. Bunları da boşalttık. Çok tatlılar. Şu yıldızları katalım. Bunlar gülen yüzsüz arkadaşlar. Bunlar da çok tatlı. Çok güzeller. Bir taşıyor bakalım ne kadar taşıyor. Sonra şunları karışıkları katalım. Karışıkları ben kendim seçtim arkadaşlar. Sonra şu kaldı. Şunları dökelim. Şu kalpli dökelim arkadaşlar. Döktük. Taşıyorum. Son bir paket döktük. Şunu ipleri de içine atalım arkadaşlar. Şu kutunun. Böyle oldu. Bakın. Şöyle göstereyim. Bu iplerimiz. Bunlar da içindekiler. Çok tatlılar. Bunlar iplerle beraber bileklikler. Bir de böyle bileklik çıkmıştım. Aldım yani. Aldıklarım bunlar. Bir stickerlar. Birinci sticker. İkinci sticker. Üçüncü sticker. Dördüncü sticker. 4 tane sticker aldım böyle. Bunlar da paketleri, boncukları. Atmayacağım, lazım olur. Şunu da tutma yeri. Bunlar aldıklarım. Bu renkli boncukları ben çok seviyorum. En çok da şunları, şu böyle papatyalı, şu kalplileri ve şu papatyalıları çok seviyorum. Modelleri farklı. Bir de şunları parlı parlı parlıyorlar. Yani bir moda. Çok tatlılar. Çok tatlı. Bunları da katalım şimdi. Böyle yeşil ve beyaz ipler aldım. Tatlı değiller mi? Arkadaşlar şimdi bunları aldıklarım arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Başkalarının gelmelerini istiyorsanız kanalıma abone olun. Şu boncukları, stickerlere hayran oldum arkadaşlar. Bileklik, bir de bilekliğe hayran oldum. Kalpli de var. Çok güzel. Çok güzel.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Aldıklarım bu kadar. Başka videonun gelmesini istiyorsanız, böyle bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.